Bir yol hikayesi anlatabilir misin ya?
Geçen sene de Likya yolu yürüdüm. beş yüz kilometre yalnızdım. Ormanda kamp yaptım, dağa tırmandım. Bu gerçekten çok zor bir şeydi benim için. Çünkü ben çok spor yapmadım ve ilk defa hayatımda beş yüz kilometre yürüdüm. otuz gün yürüdüm. Her gün dokuz on saat sadece yürüdüm. Telefon sinyali yok. Um, evet, nehirden su içtim.
Teksin. Türkiye'de Survivor yaşamış. <laughs> Seni çok üzmüşler ya.
Tabii ki.
Gerçekten çok üzmüşler.
Hı hı.
Hı.
Sen?
Ben de çok üzüldüm. üzüldüm. Ama Recep üzülmemiştir. <laughs>
<laughs> Evet, her zaman gülüyor.
Recep gibiler üzülmez abi bu hayatta.
Hı hı.
Böyle gamsız insanlar üzülmez.
Hı hı. Barış Manço hayatta olsaydı ben onu sormak, bir şey sormak istiyorum. Benimle gezmek istiyor musun Tofaş'ımla? Ve her yere gidebiliriz.
Vay be sen. Hürriyet nokta com nokta tr'den herkese selamlar. Enerjisi çok yüksek açmak istedim. Franziska konuğumuz sevgili Travelcomic. Doğru söyledim. Tabii çok daha güzel aksan yapıyor kendisi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay ben, ben de çok heyecanlıyım ya.
Çok heyecanlıyım. Nasılsın?
Biz seninle konuştuk.
Evet.
Sonra o zaman Haluk Aslantaş devrede yoktu. Adam her masada var. Giriyor <laughs> ortaya.
Hı. Çok bekledim gerçekten.
Bu ama çok seni yakalamak dünyada en zor şeylerden bir tanesi galiba.
<laughs> Evet. Hı. Zor tabii ki. Ama yaptık.
Gezgin.
Buradayız şimdi. <laughs>
Ya arkadaşlar çok eğleneceğiz bugün gerçekten ya. Gezgin mi deniyor sana? Bırak influencerlığı falan kenara koyayım.
Hı hı.
Gezginsin değil mi?
Evet, ben gezginim çünkü çok geziyorum.
Geldi buraya, etrafa bakıyor. Küçük böyle çocuklar olur ya, sürekli soru soran afacan kız çocukları. Gel bakıyor, etrafı gözlem, merak ediyor. Çok ciddi duygu, böyle inanılmaz bir bulunduğu ortamda kendisini alan ve çeken bir aurası var. Çocukluktan beri böyle geldi, böyle gidiyor senin herhalde. Merak duygun çok mu kuvvetli?
Covid mi?
Evet, meraklı mısın?
Em, yani ilginç bir soru başlangıç için ama bence biz gerçek hayata dönmemiz lazım bence.
Gerçek hayat nedir?
Yani eski hayata, hayır eski hayat değil ama <laughs> bak <laughs> gitme.
Buradayım yok.
<laughs> Biz um, normal hayata geri dönmemiz lazım. Çünkü gerçekten herkes <clears throat> o yüzden hayat bekliyor bizi.
Yani sen bir şeyleri kaçırmamak için bu kadar çok zamanı iyi değerlendiriyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Tabii ki merak ediyorum, dikkatli geziyorum falan ama bence iki yıl sonra yavaş yavaş Normal yaşamamız lazım.
Bence de normal yaşamamız lazım.
Evet. Sen Covid aldın mı?
Yok, Covid almadım.
Aa, tebrikler.
Aramızda mesafeli bir ilişki vardı.
<laughs> Evet.
Sen geçirdin mi? E, yani
Kaş'ta aldım. Covid hastaydım.
ağır mı geçirdin?
Ee, altı ay önce, evet.
Bir kere mi geçirdin?
Böyle. Bir kere, evet.
Ama daha geçti.
Ama normaldi. <laughs> Çok büyük bir problem değildi.
Ah, iyi bari.
<laughs> Evet.
Türkiye'de görmediğin yer var mı?
Görmedim tabii ki. Türkiye çok büyük bir yer. Ee, biliyorsun seksen bir il var burada. Ve em, ben her ile gezmek istiyorum. Bir buçuk yıl önce başladım ve şimdiye kadar sadece on beş ile gezdim. O yüzden ben seksen bir ile, evet, yedi yıl gibi sürüyor.
Gitmek istiyorsun. Sen ama farkında şu galiba, gözlemlediğim ve takip ettiğim kadarıyla senin için bir ile gitmek o ili ah, e, hatim ediyorsun <laughs> diyeceğim de o ili <laughs> e, bayağı geziyorsun.
Hı hı.
Yani o ille ilgili yapılması gereken her şeyi yapıyorsun.
Hı hı.
O yüzden de bu kadar aslında yavaş ilerliyor olabilir. Çünkü bizde şey vardır. Hani gideriz, Kayseri'ye gittim mi? Gittim tabii bilmem nesi bir şey yeriz falan döneriz.
Hı hı.
Sen geziyorsun gerçekten. Gittiğin yerlerde en çok hangi ili beğendin, sevdin?
Em, yani gerçekten çok zor bir soru çünkü her ilde <laughs> çok iyi iş yapıyorsun.
İşimiz bu.
Her ilde özel bir şey var. Manisa'da Manisa kebabı var, Manisa Tarzan hikayesi var falan. Antalya'da Likya yolu yürü, yürüdüm. Em, Adıyaman tepeye gittim. Gerçekten her ilde e, özel bir şey var. O yüzden gerçek bir cevap vermeyebilirim. Ama en şaşırtıcı il bence Manisa'ydı.
Neden?
Çünkü orada bir volkan var. Em, Tarzan hikayesi var. En büyük ge- kebap, evet.
Kebap var.
En büyük jeolojik jeoparkı var. Em, evet, bu çok şaşırtıcı çünkü ben bu hiç beklemedim. Ve en eski tarihi yer var orada tabii ki.
Şimdi,
Sen kaç ile gittin?
yani senden daha fazladır da o da normal yani hani bu, bu ülkede yaşayıp doğduğum için.
Hı hı. Sence, sen nerede doğdun?
Saymadım ya, bilmiyorum toplam kaç ile gittim. İstanbul'da doğdum.
Aa.
Sen de röportör gibi bir şey soruyor. <laughs> Bastırmak için karşı atak yapıyor.
<laughs>
Manisa, Manisa'ya gitmedim mesela, bilmiyorum.
Hah, ama gerçekten gidebilirsin, evet.
Manisa'ya hiç gitmedim. Ama bu tavsiyelerinden sonra. Antalya'yı ben de çok severim bu arada.
Mhm.
Güzel bir yer. Çok maceralı geçiyordur. Başına da krizler de geliyordur.
Tabii ki. <laughs> Her gün.
Biliyorsun benim Türkçem en iyi değil.
Çok iyi yani Türkçe.
Çok iyi tabii ki ama en iyi değil.
Evet.
Um, o yüzden her gün yeni bir şey öğreniyorum. Bazen insanlarla çok anlamıyorum. Seni bazen anlamıyorum ama evet evet söylüyorum.
Hayır.
<laughs> Bu gerçekten büyük bir sıkıntı. Şimdi mesela Türkçe dersim gibi. Çünkü şimdi çok öğreniyorum senden. O yüzden çok teşekkürler.
Her zaman yedi yirmi dört Türkçe ile alakalı gelebilirsin yani.
<laughs> Hı hı.
Çok iyi konuştuğumuzdan değil de iyi anlatabileceğimizi düşündüğümüzden. Çok güzel bir arabam var. Çok artık araba fenomen oldu gerçekten.
Teşekkürler. Hı.
O arabayla seyahatte araba bozulur abi, yolda kalırsın ki kaldın herhalde, duyuyorum bayağı da bir şeyler duydum.
<laughs>
En yaşadığın, gerçekten anlattığında o diyeceğimiz bir anı var mı böyle yolda kalma hikayesi?
Em, Benim arabam seksen dokuz serçe model. O yüzden benden daha yaşlı ve gerçekten em, biz arkadaşız gibi ve her yere gidiyoruz ama evet her hafta bir sıkıntı var. Mesela bazen benzin ile çalışmıyor veya em, sokakta bozuluyor ve hiç gitmiyor. Bazen çünkü e, L P G ile gidiyor, geziyorum ve L P G çok e, hızlı bitiyor ve bazen <laughs> ups, <laughs> git- gitmiyor ve e, ya her zaman Türkiye'de herkes bana yardım etmek istiyor. Bu gerçekten çok tatlı. Özellikle erkekler bana yardım etmek istiyor.
Enteresan değil mi? Ne kadar yani garip bir şekilde gerçekten <laughs> biz Türk erkekleri olarak çok severiz.
Tabii ki. <laughs> Yani beş altı Türk erkek geliyor, arabam itiyor.
Şaka yapıyorsun. Bizim misafirperverliğimizde bu var.
Ben çok güldüm gerçekten.
Özellikle, e, özellikle senin gibi hanımefendi ve e, gerçekten toplumda farkındalığı olan arkadaşlarımızla ilgili Türk erkekleri çok yardımsever değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Şu kamera arkasındaki arkadaşlar da şu an sana yardımcı olmak için gerçekten kamera arkasında duramıyorlar yani.
Ee,
O yüzden bu anlamda Türk erkeklerinin pozitif olarak sana şey yapması, yardımcı olması
Evet, çok olumlu bir şey bence. Çünkü Almanya'da aynısını şey em, yapabiliyor ama orada kimse yardım etmiyor.
bence de.
Çünkü orada baş...
Almanlar daha ketum ve daha evet.
<laughs> Almanya harika bir yer ama e, orada hayat biraz farklı.
<laughs>
Ve burada insanlar daha sıcak tabii ki ve em, daha konuşmalı.
Fazla sıcaklık da hararet yapabilir toplumda aslında.
Mhm.
Öyle şeylerle karşılaştın mı?
Hmm.
Hı, mesela <laughs> ne demek istiyorum?
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum.
Hani hararet anlamadım burada, anladım hararet. Mesela e, şöyle sıcakkanlılık güzel bir şeydir. E, fakat fazla sıcakkanlı olunca hani araba gittiğinde motor e, birden şey yapar ya, hani alarm olur, araba gitmez, bir hata verir ya, ona hararet denir, bir ses duyarsın. Ee, bir mecaz aslında bu. Yani fazla sıcakkanlılık da insanda hararete yol açabilir aslında.
<laughs>
Sen çok sorunla karşılaşmadın herhalde bugüne kadar.
Çok haklısın. Doğru. Ben her hafta sanayiye gidiyorum.
<laughs> Arabamla.
Sanayide işler nasıl geçiyor? Yardımcı oluyorlardır sana.
Evet, sen de gelebilirsin istiyorsan. <laughs>
<laughs> Bir gün beraber sanayiye gidebiliriz.
Em, evet ve orada e, bu en güzel bir şey Türkiye'de bence.
İndirim yapabilirsin.
Çünkü tabii ki her zaman pazarlık yapıyorum.
Pazarlık yapabiliyor musun? Yapıyorlar mı?
Evet.
Enteresan.
E, fiyat ne kadar?
İşte iki yüz elli liraya olur bu.
iki yüz elli.
Ama gerçekten iki yüz elliye olur.
<laughs> Gerçekten çok pahalı. yüz T L yapabiliriz.
yüz mü?
Evet.
E, maliyeti ama o. Bacım nasıl yüz liraya?
Em, Arabam çok eski ve her hafta sanayiye gidiyorum.
Daha işçiliği o kadar.
Fiyatlar gerçekten biliyorum. yüz mükemmel bir fiyat bence.
Am- Ben ama ama çok şeyde geldim ben.
Ah. <laughs>
Yani bu çok bu, bugün de iş yapamadım zaten. O yüzden ben burada zarar ederim.
Hmm, gerçekten.
Biraz daha
Um, yüz elli yapabiliriz. Olur mu?
o
Arkadaşız. Ben çok geziyorum ya.
gerçekten.
Sen nerelisin?
Ben mi?
Hı?
<laughs> Ben Trabzon.
Trabzon harika bir yer. Çok çay içtim orada gerçekten. yüz elli yapabiliriz.
Ben önemli değil, verme de olur. <laughs> Bugün biz bugün bugün böyle
<laughs> Tamam, teşekkürler, adamsın. <laughs>
böyle oluyor demek ki, değil mi?
Aha.
Güzel güzel oldu. <laughs> Ee, şey
<laughs> Sen, senin arabanın var mı?
hiç önemli değil.
<laughs>
<laughs> Benim arabam var, evet.
Hangi model?
Seninki şey reklama girmesin burada, söylemiyorum.
Aa, tamam, anladım.
Ama seninkinden bir tık daha sanki daha iyi gibi sanki.
Aha.
Bir...
Hmm.
<laughs> Ama seninki daha tatlı bence.
<laughs> Hmm. Çok tatlı.
Ee, pazarlık gerçekten öğrenmişsin Türkiye'de pazarlığı. Şaka bir yana çözmüşsün. Herkes de işe yaramıyor olsa da genel olarak çözmüşsün yani.
Çok şa Mhm. Em, bu şaka değil.
Yo yo evet.
Çünkü Almanya'da biz hiç pazarlık yapmıyoruz. O yüzden burada öğrendim. Ve tabii ki yabancı için her zaman daha yüksek bir fiyat var.
Ha. Daha yüksek, evet.
Evet, o yüzden gerçekten öğrenmek istedim. Çünkü ben dört yıldır Türkiye'deyim ve yabancı gibi yaşamak istemiyorum. Ben <laughs> Türk gibiyim şimdi, Türk oldum. O yüzden ben de kültür hakkında öğrenmem lazım bence.
Yani öğrenme yolculuğum bence çok iyi geçiyor. Ee, Recep de bak kafa sallıyor.
İyi yerden başlamış ama.
Recep evet değil mi? Sanayide ve pazarlıkla değil mi?
Pazarlık bak pazarlık bug'ını bulması iyi olmuş yani.
Ee, Recep şöyle bir arkadaşımız, hiçbir programda zorla konuştursam bile konuşmaz ama bugün sana özel niyeyse katılası geldi.
Oo, çok teşekkürler.
Enteresan değil mi? Senin pazarlıkla ikna ettiğin erkekler gibi bir hikaye de burada var aslında.
<laughs>
Türk misafirperverliğini göstermeye çalışıyor Recep şu anda.
Hmm, çok iyi. Ah, harika bir şey.
Recep harika bir adamsın gerçekten.
Normalde hiç
Evet Recep.
Çok özel bir gün.
Recep evli arkadaşımız bu arada.
<laughs>
<laughs> Buradan da çok selamlar yenge hanıma. Ee, Travelcomic e, challenge'ımız var. Senin merakla beklediğin, bayıldığın, ya ben burası için gelmek istiyorum dediğin, benim için yazmışsın resmen dediğin bölümümüz var.
Hı hı.
En son en çok da başlamak istiyorum.
Tamam, hazırım.
En son en çok istediğin şey neydi?
Em, gerçekten Alman ekmeği çok istiyorum, çok özlüyorum. Çünkü Türkiye'de Alman ekmeği yok.
Yok mu?
Yok.
Biz Alman pastasını biliyoruz.
Em, farklı bir şey.
Ha.
Mesela Almanya'da çok Türk yaşıyor ve çok Türk restoranları var ama Türk yemeği aynısını değil.
Evet. Evet. Ha, lezzetli. Burada da anladım.
Evet, burada lezzet çok farklı ve Alman ekmeği Almanya'da çok özel bir şey. Çünkü biz çok ekmek yiyoruz. Burada siz çok döner kebap yiyorsunuz ve ekmeği gerçekten çok özlüyorum çünkü çok vitamin var bu ekmekte ve em, burada bulmadım şimdiye kadar.
Ha. Ekmeği seviyorsun o zaman.
Çok seviyorum. Her Alman <laughs> seviyor.
Hiç hiç köy ekmeği git mesela gittiğin yerlerde köy ekmeği sıcak fırında yapılan elde yap yedin mi?
Ah, güzel bir şey, evet. Ama çok farklı. Yedim tabii ki.
Ha ama farklı. Onun tereyağına falan banınca çok güzel hikaye ortaya çıkabiliyor.
Mhm. Mhm. Hı.
Mücahit iyi bilir. Ee, en son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
Em, em, geçen sene de ben biri bana kuhu bakabilir miyim?
Küfür etti. Küfür etti.
Yok. Kral. Ha. Geçen sene de biri bana hayal kırıklığına
Şaka yapıyorsun.
uğrattı.
Hangi terbiye?
Evet ama bu, bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Ha. On, ona çok üzüldüm. Hüzünlenmiştim.
Çok üzüldüm, evet.
Nasıl bir insan böyle bir şey <laughs> Franziska? Çok Recep inanamıyor şu anda.
<laughs>
Yani kendinden <laughs> çok çok şaştı.
Hayat, hayat işte hayat.
Görüşüyor musun onunla?
Yok.
Çıktı hayatından.
Hiç. Ha, tabii ki.
Hadi ya.
Ha, tabii ki böyle yani.
Ben bilmiyorum ya hikaye bilem.
Hı.
O yüzden hani tabii kim olması gerekiyor, çıkmaması gereken bir insan mı hayatından bilmiyorum yani.
Evet. Hmm.
Özlüyor musun?
Hmm. <laughs> Başka sorular var mı? <laughs>
En son en çok neye şaşırdın?
Bugün mesela saat üçte uyandım çünkü bir davulcu
Evet.
yaptı. Ve ben çok şaşırdım, bu ne ya?
Evet.
Neden ya? Saat e, çok erken.
Ha.
Ve ben e, biraz korktum çünkü bir gün sonra aynısını yaşadım. Ve bu ne hiç bilmedim.
Anlattılar mı peki ne olduğunu?
Hiç bilmedim. Ve e, ben <clears throat> Kartal'da yaşıyorum. <laughs> Ve orada biraz Ee, yani ben çok merak ettim bu ne. Ama sonra anladım, Ramazan başladı.
Anlattılar mı?
Evet, Ramazan başladı ve bu bir kültürel için ve gerçekten insanlar kültürel harika bir şey bence.
Evet, yani şey oluyor, insanları aslında e, uyandırmak için ya da işte oradaki ibadeti hazırlamak için işte sokakta çalınan hani enstrüman olarak görünen ama bir uyandırma hikayesi, bir kültür aslında.
Hı hı. Hı.
Evet, aynen.
Yani hayatımda ilk defa yaşadım.
Ha, değil mi?
Çok şaşırdım.
Birden duyunca tabii ki çok normal olarak insan birden ürküten zıplayabiliyor.
Evet. Hı.
Enteresan bir duygu.
<laughs>
En son en çok neye hayır dedin?
Bugün <laughs> Türkiye'de herkes bana çay vermek istiyor. Güzel bir şey ama çok fazla çay içmebilirim. Yani bazen hayır demem, denemem lazım, söylemem lazım.
He, hayır demeyi de evet.
Hı hı.
İnsanları bazen de şey reddetmek lazım.
Hı hı.
En son neyi yanlış anladın?
Em, seni yanlış anladım. <laughs> Hayır.
Biz iyi anlaşıyoruz ama yani o kadar.
Evet. Her şey iyi. Ama em, yanlış anladım. Her gün herkes yanlış anlıyorum. Gerçekten Türkçe çok zor bir dil ve dört yıldır öğreniyorum.
Normal olarak. Çok başarılı gidiyorsun ama şu an bu programda da yani hani o konuştuğumuzdan çok daha iyi kendini anlatıyorsun bence.
Ya.
Ağzına sağlık.
Kafam çok dolu gerçekten.
Bir yol hikayesi anlatabilir misin ya? Bir maceranı anlatabilir misin? Yani yol hikayesi içinde yaşadığın bir macerayı, egzantrik bir şey olsun.
Hı hı. Ee, mesela ben geçen sene de Likya yolu yürü- yürüdüm. beş yüz kilometre yalnızdım ve ormanda kamp yaptım. Daha tanı tanırdım.
Dağa tırmandı.
Tanınım, tanı,
Tır,
Tırmandım.
tırmandım.
Evet.
Daha tırmandım. Em, ve bu gerçekten çok zor bir şeydi benim için çünkü ben e, çok spor yapmadım ve ilk defa hayatımda beş yüz kilometre yürüdüm. Ve evet, otuz gün yürüdüm.
beş yüz kilometre.
Her gün dokuz on saat sadece yürüdüm. Telefon sinyali yok. Em, evet, nehirden su içtim.
Teksin. Türkiye'de Survivor yaşamış.
<laughs> Evet.
Survivor hayatı.
Türkiye'de vay.
Survivor hayatı güzeldi.
Bir şey söyleyeceğim. Buradan <laughs> Acun Medya'ya önerip <laughs> bir Survivor elemelerine yani.
Gerçekten ilginç bir te- tecrübeydi benim için.
Düşünür müsün bu arada Survivor'a katılmak? İster misin?
E, e, Biliyorum evet ama <laughs> e, ve bu gerçekten büyük, büyük bir maceraydı.
Survivor'da bir yarışma var biliyor musun? Bu arada bilmiyorum. Heh. <laughs> Kötü bir şey yaşadın mı?
Likya yolunda tabii ki.
Korku.
Evet. Bazen korkuyorum ama her zaman devam ediyorum. Ve bence hayatta çok korkucu şey var. Evet.
Franziska, neden diye bir soru sorsam, ortaya sorsam, yani öncesi olmasa bu sorunun. Neden desem ne dersin?
Ne?
Neden?
Neden ne?
Ya ortaya soruyorum. Neden?
Neden ne? Likya yolu mu?
Hayır.
Türkiye mi?
Tercihlerin, hayatın, adımların, attığın her şey, yaşamındaki her şey sence neden?
Ah. Mhm. Mhm.
Neden böyle tercih ediyorsun?
Çocukken bana sordum, dünyanın en mutlu kişi nasıl olabilirim ve her yıl um, başka bir şey denemek istiyorum. Dünyayı dolaştım, çok yere gittim, um, çok okudum ve neden? Çünkü ben durmak istemiyorum yani her zaman devam etmek istiyorum ve şimdi Türkiye'deyim ve yeni bir projeye başladım, seksen bir yıl gezmek. O yüzden neden? Çünkü bu proje bitmek istiyorum. O zaman sonra devam edebilirim.
Vay be.
Böyle.
İyiymiş. Bunu buna da çünkü şey de e, birçok insan gezmek ister. Ben dünyayı gezmek istiyorum, işte ben Türkiye'yi gezmek istiyorum diye. E, ama e, sürdürülebilir olmak, devam edebilmek zordur. Heveste kalır genelde. İnsanlar heves eder sadece. Sen inanılmaz bir yola çıktın. O yolda da devam ediyorsun. O yüzden bence çok iyi bir hikaye. İnşallah da bu şekilde devam eder. İyi hikaye biriktirirsin. Şimdi sadece o bilecek bölümümüze geldik. Yaşasın. Nasıl çıkacağız buradan? Tam sana hitap eden bir bölüm. <laughs> Şimdi bu bölümde soru soracağım. Bu sorunun varsa bir hikayesini anlatmanı isteyeceğiz. Sorunun muhatabı, yani cevabını kime verdiğini söylemeyeceksin. İsim sormayacağız. Ben ve izleyiciler bilmeyecek. İlk soruyu sorayım. Ee, ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Yani geçmişinden bugüne kadar herhangi bir hikaye olabilir bu. Ona yeniden bir şey söylemek istersen ya da söyleyememişsindir. Bir pencere açılıyor ve kendini açıklayabiliyorsun. İzleyeceğini de düşün ama isim söyleme.
Yani merhaba, çok uzun zaman görüşmüyorduk ve ben çok merak ediyorum ne yapıyorsun bugün, neden cevap vermedin ve ne yaptın? Yani şimdiye kadar ne yapmadığımı hiç bilmiyorum. O yüzden bu öğrenmek istiyorum.
Ne zamandan beri görmüyorsun?
Görüşürüz. Hmm, söylemiyorum.
Vay be.
<laughs>
Duygulandık be. Bu videoyu izler mi?
Tamam, başka bir soru? Yok.
Sence izlemez mi?
Bence yok.
Seni takip etmediğini de düşünüyorsun.
Hiç bilmiyorum.
Hissin ne?
Ya hadi ya. <laughs> Devam ediyoruz. <laughs> Aha.
Bizim formatta böyle. Sıkıştırma yok.
Ah.
Cevap alma var.
Hı.
Tamam.
Merak ettiğim için soruyorum.
Tamam, merak et.
Ama şeyse çok bu senin şey noktansa konuşmaktan duygusal oldun.
Hmm. Evet. Aynen.
Tamam kızma ya, ben değilim o sana cevap vermeyen. O kişiyle benim hiçbir... <laughs> Lütfen.
<laughs>
Duygularını yaşamaktan korkuyor musun? Ya da paylaşmaktan.
Hmm. Hayır, korkmuyorum. Ama hmm, ben çok duygusal olabilirim. Ve bazen em, yani herkes bu... Ah, evet.
Sen biliyor musun ne olduğunu?
<laughs>
Bilmiyorsun değil mi? Ya.
Hayır, bu çok güzel, çok büyük bir sır.
Özel çok sır.
Sır.
Şaka. O büyük bir sır var.
<laughs> Evet, tabii ki.
Kaç yıl önceydi?
otuz yıl önce. <laughs> Evet, bakıyorsun. <laughs> Ha?
Gerçekten mi? Bir kayıp mı yaşadın? Ee, ikinci sorumuza geçelim. Kendini affettireceğin bir andasın şu anda diyelim.
Mhm.
Seni dinliyor o kişi de. Yani birinin kalbini kırdın ya da kırmadın ama o sana alındı. Ya da birini üzdün geçmişte.
Hmm. Ben nefret ediyorum.
Sen affedileceksin, evet.
Ah, okey.
Kendini affettireceksin. Yani gönül alacaksın.
Mhm.
Ee, var mı öyle bir hikaye?
Var. <laughs> Ben çok özür dilerim. Hayır, gülmüyorum.
Tamam.
Bekle. <clears throat> Ben gerçekten çok özür dilerim. Çok düşünmedim. Ve em, beraber Almanya'ya gitmek istedik ama ben gelmedim. Çünkü çok işim vardı ve ben çok e, özür dilerim söylemek istiyorum. Yani biliyorum zaman geçti ama belki başka bir şey yapabiliriz. Şimdi her şeyi iyi biliyorum ama özür dilerim. Böyle. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Tam olarak bu yani. Abi çok iyi cevap. Hani bu bölümde bu soruya en iyi cevap verenlerden birisin bu arada yani samimi bir şekilde.
Aa, hmm, rica ederim.
Teşekkür ederiz. Bu bölümün son sorusu.
Tamam.
Kapanıştan önceki soru. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin?
Ben seni sevmiyorum. <laughs> Hayır, bekle ya. Gerçekten çok zor. Çok zor bir şey istiyorsun bizden.
<laughs> Sizden diye bütün konuklarım adına konuşuyor böyle bir şey.
<laughs> Evet. <laughs>
Aşk diye bir şey var mı sence?
Hayır.
Hayır, sende var mı demiyorum. Yani aşk diye bir kavrama inanıyor musun? Böyle bir varlığa inanıyor musun? Böyle bir duyguya inanıyor musun?
Em, evet.
Hayatta var mı böyle bir şey?
Yok.
Aşk diye bir şey yok mu?
Mm-mm.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum. <laughs> Bence en önemli aşk kendi aşkı.
Ee,
Yani kendi seviyor en önemli bir şey. Çünkü em, başka insanlar her zaman hayal kırıklığına uğratır.
ha, Aslında aşk diye bir şey var da seni çok seni çok üzmüşler ya.
Tabii ki. Ben sanatçıyım.
Ne sanatçı. Gerçekten çok üzmüşler.
Hı hı. Sen?
Ben de çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Hayat yani.
Hayatta insanlar... Ama Recep üzülmemiştir. <laughs>
<laughs> Evet, her zaman gülüyor.
Recep gibiler üzülmez abi bu hayatta.
Hı hı.
Böyle gamsız insanlar üzülmez.
Hı hı.
Nasıl seviyorsun?
Gerçekten bilmiyorum. Aşk ne bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Bu yüzden <laughs> cevap vermeyebilirim.
Abi kitledi bizi ya. Gerçekten öyle bir şey söyledi ki. Seninle daha çok konuşmak, yani şu şunun açık olması karşımızda biraz şey hissettiriyor sanki sende.
Hı?
Yani biraz daha e, bir şeyleri paylaşamıyoruz gibi hissettim sanki.
Aa, aha.
E, bir şeyler saklı kalıyor ya da kalmalı da zaten.
Anladım.
O yüzden ben e, bu, bu işten ziyade çok merak eden biriyim ve e, bunu, bunu dinlemeyi çok seviyorum.
Hı.
Yani aslında ya o taraf için değil, bunun için ben merak ediyorum, soruyorum.
Hı. Hı hı.
O yüzden seninle çok sohbet etmek, yani sohbet etme isteğim seni tanıyınca şu an daha çok arttı önceye göre.
Hı. Hı hı.
Çünkü e, keşfedilecek çok hikayen var. Ama anladığım kadarıyla sen e, bu programda olduğumuz için değil, normal hayatında da arkadaşlarınla bazı sır dediğin şeyleri paylaşmayı sevmeyen birisin.
Hı. Hı. Aa, anladım.
Doğru anladın mı?
Evet, anladım. Aa, çok iyi anlattın.
Rica ederim.
<laughs> Hı hı.
Öyle bir geldi. Ama senin bir gün bu duvarını geçip gerçekten kendini açabileceğin insanlar hayatına girmesini çok isterim.
Hı hı. Aha. Aa. Evet.
Ama bu insanlar sadece özel insanlar olmayabilir.
Hı hı.
Bazen güvenirsin, dostuna güvenirsin, insanına güvenirsin ve anlatırsın.
Hı hı. Hı hı. Hı. Doğru.
Hayatında o insanlardan olmayı diliyoruz.
Haklısın. Evet. Heh.
Kapanıştan önceki sorumuzdu bu. Kapanış sorumuza geldik.
Hı hı.
Ee, gerçekten iyi ki geldin. Ben bu bölümün çok konuşulacağını düşünüyorum.
Aa,
Çünkü senin varlığın, bu ülkede yapmak istediklerin, e, buradaki bakış açın bizim için bu arada, yani Türkiye için, Türk insanı için e, misafirperverlik çok duymuşsundur zaten ama e, çok severiz.
evet.
Yani e, yurt dışından gelmiş birini, yabancı uyruklu birini bizim gibi olması falan çok isteriz. Ve onların olduğu hali bizi çok mutlu eder. O yüzden senin bu halin, kendini anlatman, işte Türkçe konuşmaya çalışman, yani çok güzel konuşuyorsun. Ee, o yüzden de sempati topluyordur bence. Ne kadar çok konuştum, şimdi şeye döndü program. Ee, iyi ki geldin özetle. Programa iyi ki konuk oldun.
Hı hı.
Evet, dilediğin kişiye,
Hı hı.
dilediğin soruyu seksen üç milyonun, yani gezmek istediğin seksen bir ildeki herkesin e, izlediği bir programda sorma imkanı verildi sana.
Bu çok kolay bir soru benim için. Çünkü e, ben çok Barış Manço bir hayranım ve Barış Manço hayatta olsaydı ben onu sormak, bir şey sormak istiyorum.
Sor, ben de çok severim kendisini.
Evet ve bu e, sormak istedim. E, çünkü o da çok gezdi. Türkiye'de biliyorsun yedi yetmiş yediye bir programı var ve e, bu sormak istedim. E, benimle gezmek istiyor musun Tofaş'ımla ve her yere gidebiliriz.
Vay be, sen Barış Manço'yu sen nereden öğrendin gelmiş Barış?
Çok. <laughs> Evet.
Kim sana dedi? Vay, çok vallahi çok duygulandım da bak ya, yani e, hepimizin aslında ya birçok insanın böyle gönüllerinde hakikaten o e, bayramı, şenliği, mutluluğu yaşatan bir isim.
Hı. Hı hı.
İsmi bile aklına geçince insan böyle bir şenleniyor gerçekten.
Evet.
Şarkılarını dinlemeyi de seviyorsun herhalde.
Domates, biber, patlıcan. <laughs>
Ağzına sağlık. Travelcomic. Seni aradığımız için çok mutlu olduk.
Teşekkürler Ferit. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Çok beklediğinden zor geçmedi ve bence çok keyifli geçti. İnşallah senin için de öyle olmuştur.
Evet. Ben de.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok keyifli bir içerikti gerçekten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.